Önceki videoda farklı mıknatıslanma işleyişleri üzerinde durduk ve dedik ki bizim için en enteresan mıknatıslanma türü ferromanyetizma adını verdiğimiz işleyiş. Çünkü bu mıknatıslanma türünde bir manyetik alan uygulandıktan sonra ve kapatıldıktan sonra malzemede bir manyetik e, moment kalıyor. Yani net bir mıknatıslanma e, kalıcı olarak yer ediyor malzemede. Şimdi bir ferromanyetik malzeme manyetik alana maruz kaldıktan sonra, örneğin diyelim ki şu yönde bir manyetik alan uygulanmış olsun ve buna bağlı olarak her bir atom kendi manyetik momentini manyetik alana tam paralel olacak şekilde yöneltmiş olsun. Bu şekilde bütün atomlar manyetik alana paralel konumlandıkları zaman malzemede oluşan en yüksek mıknatıslanma değerine, oluşabilecek maksimum mıknatıslanma değerine doygunluk mıknatıslığı adını veriyoruz. Doygunluk mıknatıslığı adını veriyoruz. Pardon, mıknatıslığı ve bunu M altına S koyarak gösteriyoruz. Buradaki S İngilizce saturation'dan geliyor. E, doygunluk anlamına gelen bir kelime. Doygunluk mıknatıslığını bu şekilde gösteriyoruz. Ve buna denk gelen, e, bu doygunluk değerine denk gelen bir de doygunluk akı yoğunluğu karşımıza çıkıyor. Hatırlarsanız manyetik akı yoğunluğunu B ile gösteriyorduk. Bu manyetik indüksiyonu temsil ediyordu malzemede oluşan mıknatıslanma ile beraber uyguladığımız manyetik alanın toplam etkisini gösteriyorduk. Malzemede oluşan mıknatıslanma doygunluğa ulaştığı zaman manyetik indüksiyon da bir doygunluk değerine ulaşıyor. Buna da akı yoğunluğu adını veriyoruz. Manyetik, pardon, doygunluk değeri adını veriyoruz. Şöyle söyleyeyim, doygunluk, manyetik akı yoğunluğu. Evet, şimdi bu ferromanyetik işleyişe benzer iki farklı mıknatıslanma türünden bahsedeceğim. Bu mıknatıslanma türleri e, ferromanyetik mıknatıslanmanın bir alt türü olarak değerlendiriliyor. Çünkü bu bahsedeceğim işleyişle mıknatıslanan malzemelerde de kalıcı bir mıknatıslık ortaya çıkıyor. Fakat Burada belirttiğim bu, bu kalıcı mıknatıslanma ortaya çıktığı zaman oluşan doygunluk mıknatıslığı değeri ferromanyetik malzemeler kadar yüksek olmuyor. Bazı nedenlerden dolayı. Şimdi zaten bu nedenler üzerinde duracağım. İlk olarak üzerinde durmak istediğim mıknatıslanma çeşidine antiferromanyetizma adını veriyoruz. Antiferromanyetizma adını veriyoruz. Şimdi bu antiferromanyetik malzemelerde de bir manyetik moment çiftleşmesi söz konusu. Fakat bu çiftleşme ters yönde etki eden momentler ortaya çıkartıyor. Şöyle ki örneğin bir bunu temsili olarak göstermek için bir e, bileşik ele alalım. Manganez oksit bileşiğini ele alalım. Manganez oksit bileşiği her bir manganez atomuna denk gelecek şekilde bir oksijen atomundan meydana geliyor. Tabi bunlar iyon durumunda bulunuyorlar. Şöyle oksijen iyonlarını gösterelim beyaz renkli olarak. Bunların her biri bir oksijen iyonunu temsil etsin. Eksi iki değerliğe sahipler bu iyonlar. Manganez iyonları ise, ki bunlar artı değerliğe sahip olacak, yani katyon konumunda olacaklar, böyle aralara yerleşmiş olacak. Şimdi bu bileşik içerisinde bir manyetik alan uygulansın ya da uygulanmasın, oksijen iyonlarında net bir mıknatıslanma gözlemlemiyoruz. Yani hem yörünge hareketi hem de spin hareketi kaynaklı momentler sadeleşmiş durumda oksijen iyonlarında. Fakat manganez iyonlarına baktığımız zaman, ki bunlar katyon durumunda artı değerliğe sahip, bu iyonlarda spin kaynaklı momentler bulunduğunu görüyoruz. Fakat bu moment öyle bir şekilde ortaya çıkıyor ki birbirlerine zıt yönde etki ederek birbirlerini sadeleştiriyorlar. Yani örneğin buradaki iyonda şu yönde bir manyetik moment varsa burada aşağı yönde, bunda ne tekrar yukarı yönde, bunda aşağıya gösterecek şekilde böyle zıt yönlerde konumlanarak bu momentler, farklı atomlardaki bu momentler birbirlerini sadeleştiriyor ve malzemenin toplam net mıknatıslanmasına baktığımız zaman bunun sıfır olduğunu görüyoruz. Yani antiferromanyetik malzemelerde bütün katı malzeme dikkate alındığı zaman bir mıknatıslanma olmadığını görüyoruz. Fakat bunun nedeni Atomların hiçbir yani hiçbir atomda bir mıknatıslanma olmaması, hiçbir atomun net bir mıknatıslanması olmaması değil, aksine ferromanyetik gibi davranan e, atomlar olmasına rağmen bu atomların e, sahip olduğu manyetik momentlerin kendi içinde, malzeme içinde sadeleşmesi. Şimdi bir de buna ek olarak bahsetmek istediğim bir davranış daha var. Bu da ferromanyetik davranış gibi, yani kalıcı bir mıknatıslanma var malzemede. Fakat yine bir fark, yani ferromanyetik malzeme ile antiferromanyetik malzeme arasında bir özellik gibi değerlendirebiliriz bunu. Bunlara da ferrimanyetik malzeme adını veriyoruz. Bu işleyişe de ferrimanyetizma adını veriyoruz. Ferrimanyetizma da ferromanyetizmanın bir alt sınıfı olarak değerlendiriliyor. Bu tür, bu mıknatıslanma işleyişini kübik ve hegzagonal ferrit gibi bazı seramik bileşiklerde görüyoruz. Buradaki ferrit adını verdiğim bu bileşikler manyetik bir seramik türü. Yani demiri, demirdeki ferrit fazıyla karıştırmamamız lazım. Buradaki kübik ferritler ya da hegzagonal ferritler adını verdiğimiz ferrit bileşikleri manyetik özellik sergileyen bir seramik sınıfı. Örneğin kübik ferritlere bir örnek vermek istersek genel formüllerini şu şekilde gösterebiliyoruz. M artı iki değerliğe sahip herhangi bir metali temsil ediyor olsun. Ee, ve bunun yanına iki tane demir geliyor, dört tane de oksijen geliyor. Fakat bu bileşiğin formülünü birçok kaynakta şu şekilde görebilirsiniz. M, O, ardından F E iki O üç, yani buradaki dört olarak gösterilen oksijen atomlarından bir tanesini buradaki metalin yanına yazıyoruz. Çünkü bunun nedeni buradaki metal bir katyon durumunda. Seramik bileşiklerinin yapısından bahsederken bunların üzerinde durmuştuk. Demir de bu burada bir katyon durumunda, fakat oksijen iyonları anyon durumunda. Buradaki iki katyonun iki farklı değerliği olduğu için bunları ayrı ayrı ele alıyoruz. Yani şu şekilde daha açık yazmaya çalışayım. Bu bileşik içinde M ile gösterdiğimiz metal artı iki değerliğe sahip. Bunun yanındaki oksijen eksi iki değerliğe sahip. Buradaki bileşiğe baktığımız zaman, yani bileşikteki bu, bu iyonlara baktığımız zaman burada yer alan demir artı üç değerliğe sahip bir iyon ve bunlardan iki tane var. Oksijen ise tabi yine eksi iki değerliğe sahip ve bundan da üç tane var.
Buraya gelebilecek elementler ne olabilir diye soracak olursanız artı iki değerliğe sahip metaller diye bahsetmiştim. Nikel olabilir. Ee, bunun ek olarak nikele ek olarak kobalt olabilir ya da e, manganez olabilir. Ve aynı zamanda demir de olabilir. Çünkü demir normalde artı iki değerliğe sahip. E, normalde değil, yani artı iki değerliğe sahip fakat artı üç değerliğe sahip olarak da karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bir parantez açıp bunu belirtmek yerine bu videonun en sonuna bırakayım. Sadece bu değerlik farkı nereden kaynaklanıyor merak eden dinleyiciler videonun sonunda izlerler. Hem de çok uzatmamış oluruz. Bu yüzden bu değerlik farkını şimdilik videonun sonuna bırakacağım. Ve bu yapıdaki, e, kübik yapıdaki bir ferritin nasıl ferrimanyetik özellik sergilediği üzerinde duracağım şimdilik. Şimdi bu kimyasal formüle sahip dedik. Oksijen iyonları aynı antiferromanyetik malzemede manganez oksit bileşiğinde olduğu gibi şöyle farklı bir renkle göstereyim. Bunlar da bu oksijen iyonlarında herhangi bir e, manyetik, manyetik herhangi bir mıknatıslanma yok, bir manyetik moment yok. Yani bunlar manyetik olarak nötr durumdalar. Sadece nötr yazayım yanlarına. Burada artı üç değerliğe sahip, tabi buradaki oksijen de nötr, artı üç değerliğe sahip demir katyonlarının bir manyetik momenti var. Bunlar yine spin kaynaklı manyetik momentler. Fakat bunlar kendilerini sade, sadeleştiriyorlar yapı içerisinde. Yani antiferromanyetik malzemelerde gördüğümüz gibi farklı yönlere doğru bu manyetik momentler gerçekleşiyor ve birbirlerini sadeleştiriyorlar. Bu artı üç değerliğe sahip katyonların manyetik momenti. Dolayısıyla malzemenin sergilediği net manyetik moment sadece bu artı iki değerliğe sahip metal iyonundan geliyor. Bu katyondan geliyor. Yani ferro, ferrimanyetik malzemeler aynı anda hem ferromanyetik malzemelerin bir özelliğini sergiliyor, bu taraftaki metal dikkate alındığı zaman. Diğer yandan da antiferromanyetik malzemelerin özelliğini sergiliyor, buradaki katyon dikkate alındığında. Şimdi bu nasıl oluyor? Bir de ona bakalım. Şöyle yapıyı kabaca bir çizmeye çalışayım. Ee, örneğin buraya metal yeri, buradaki metal atomu yerine demir geldiğini varsayalım ve bir manyetit bileşiği ortaya çıkmış olsun. üç tane demir atomuna karşılık dört tane oksijen atomu bir araya gelecek. Tabii bunu şu şekilde gösteriyoruz. Burada yazdığım gibi artı iki değerliğe sahip bir demir yanına eksi iki değerliğe sahip oksijen gelecek. Ardından artı üç değerliğe sahip iki tane demir katyonu yanına eksi iki değerliğe sahip üç tane oksijen anyonu gelecek.
Şu şekilde gösterelim oksijenleri. Bunlar böyle belli bir mesafede şöyle altıgen bir simetriyle konumlanmış olsunlar. Bunların hepsi bir oksijen iyonunu temsil ediyor. Hepsi eksi iki değerliğe sahip. Şöyle göstereyim. Eksi iki değerliğe sahip ve dediğim gibi bunların bir manyetik momenti yok. Yani gerek spin olsun, gerekse orbital yörünge hareketi kaynaklı momentler olsun, hepsi sadeleşiyor. Bunların arasına şimdi hem oktahedral pozisyonlara hem de tetrahedral pozisyonlara demir iyonlarını yerleştireceğiz. İlk olarak e, oktahedral pozisyonlara bu artı iki değerliğe sahip demirleri yerleştirelim, demir iyonlarını yerleştirelim. Böyle bir konfigürasyon içerisinde bu oktahedral pozisyonlar, tabii iki farklı oktahedral pozisyon var. Fakat ilk olarak bunu göstereceğim. Yani şu üç tanesinin altı arasındaymış gibi görünüyor. Tabii bu üç boyutlu bir yapı. Biz sadece bir kısmına bakıyoruz ama oktahedral demek bildiğiniz gibi altı tane komşusu olduğu anlamına geliyor. Bağıntı sayısının altı olduğu anlamına geliyor. Çok ayrıntılı burada yapıyı çizmek değil amacım. Sadece bu manyetik momentlerin nasıl sadeleştiğini göstermek. O yüzden bunlara hemen sadece kısaca oktahedral pozisyondaki oktahedral pozisyondaki artı iki değerliğe sahip demir katyonları olarak isimlendirelim. Buna ek olarak bir de yine oktahedral pozisyonda bulunan fakat artı üç değerliğe sahip bazı demir atomları var. Onları da şu şekilde gösterelim. Bu da oktahedral konumda ve bunun üç tane değerliği var. Bir tanesi burada. Bir ikincisi buraya birazdan tetrahedral konumdaki demir katyonu gelecek. İkincisi burada duruyor. Üçüncüsü ise burada konumlanmış durumda olsun. Ve buna ek olarak bir de şöyle farklı bir renkle sarı gibi bir renk alalım. Bir de şurada tetrahedral konumdaki e, demir katyonlarını dikkate alalım. Bunlar dediğim gibi tetrahedral konumda. Yani dört tane komşusu var. Bağıntı sayısı dört demek. Tetradan bunu anlıyoruz. Ee, bunlar yine artı üç değerliğe sahip demir katyonları. Şimdi bunların manyetik momentlerine baktığımız zaman biraz önce belirttiğim gibi oksijenin herhangi bir manyetik momenti yok. Ee, Oktahedral konumdaki artı üç değerliğe sahip demir iyonları ile tetrahedral konumdaki artı üç değerliğe sahip demir iyonlarının manyetik momentleri birbirlerini sadeleştiriyor demiştim. Yani örneğin aynı antiferromanyetik malzemede olduğu gibi buradaki iyonun şu yönde bir manyetik momenti varsa buradaki iyon ters yönde. Burada yine bu yönde ise buradaki iyon ters yönde. Buradaki iyonun yine yukarı olduğunu varsayalım ve buradaki iyon yine ters yönde olsun. Dikkat ederseniz sarı renkle gösterilen iyonlarda hep aynı yöne doğru bir manyetik moment var. Yani bütün tetrahedral konumdaki demir iyonlarının manyetik momenti aşağı doğru. Benzer şekilde oktahedral konumdaki demir iyonlarının manyetik momentleri de hep aynı yöne doğru. Hepsi yukarı doğru konumlanmış vaziyette. Fakat bu manyetik momentler ters yönlerde konumlandığı için birbirlerini sadeleştirerek tıpkı bir antiferromanyetik malzeme gibi davranıyorlar ve net mıknatıslanmayı sıfıra indirgiyorlar. Fakat bu arada duran artı iki değerliğe sahip oktahedral konumdaki e, iyonların manyetik e, momentine baktığımız zaman hepsinin yine aynı yönde olduğunu görüyoruz. Nasıl ki bu artı üç değerliğe sahip farklı konumdaki iyonların aynı yönde ise buradaki oktahedral konumdaki demir iyonlarının da manyetik momentinin aynı olduğunu görüyoruz. Bu oktahedral konumdaki kırmızı iyonlar ve buradaki artı üç değerliğe sahip tetrahedral konumdaki sarı iyonların manyetik momenti sadeleştiği için bu oktahedral konumdaki atomların manyetik momentini sadeleştirecek bir şey geriye kalmıyor. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi bütün malzeme dikkate alındığı zaman bu malzemede bir e, mıknatıslanma ortaya çıkıyor. Manyetik alan kalktıktan sonra da. Bu yine buradaki atomların manyetik momentlerinin çiftleşmesinden kaynaklanıyor. Tıpkı ferromanyetik malzemelerde olduğu gibi. Fakat artı üç değerliğe sahip iyonlar birbirlerini sadeleştiriyor ve geriye sadece artı iki değerliğe sahip iyonlardan kalan bir mıknatıslanma kalıyor. O yüzden ferrimanyetik malzemelerde de bir e, mıknatıslanma gözlemliyoruz. Manyetik alan kapatıldığında da. Fakat buradaki mıknatıslanmayı meydana getiren atomların sayısı bir ferromanyetik malzemeye kıyasla çok daha az olduğu için e, doygunluk mıknatıslığının da ferrimanyetik malzemelerde ferromanyetik malzemelere göre daha düşük olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi burada bu videoyu sonlandırıyoruz artık. Antiferromanyetizma ve ferrimanyetizmayı da açıkladık. Son olarak tekrar biraz önce burada bahsettiğim artı iki ve artı üç değerlik farkına geri dönmek istiyorum. Eğer e, bu fark ilginizi çekmiyorsa bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Şimdi demirin normalde iki tane Artı iki tane değerlik elektronu olmasını bekliyoruz demiştik. Hatta bunu elektron dizilimlerinden bahsederken yanlış hatırlamıyorsam demir üzerine de bir örnek vermiştik. Şurada kısaca bir köşede açıklamaya çalışayım. Elektron demirin bildiğiniz gibi atom numarası yirmi altı. Bu proton sayısının yirmi altı olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda iyonlaşmamış bir demir atomunda yirmi altı tane de elektron olmasını bekliyoruz. Eğer elektron dizilimine bakarsak iki, ilk başta birinci enerji seviyesinde S alt kabuğunda bir orbital var. Orada iki elektron yer alacak. Sonra ikinci enerji seviyesinde S ve P alt kabukları var. Bir tane orbital S'te, üç tane orbital P'de. Dolayısıyla iki ve altı elektron bulacak. Pauli dışlama ilkesine göre her orbitalde iki elektron yer alabiliyordu. Ardından üçüncü enerji seviyesinde de S alt kabuğunda iki tane var. Arkası iki elektron var. Sonra P, üçüncü enerji seviyesindeki P alt kabuğunda altı tane olacak. Ondan sonra dördüncü enerji seviyesi geliyor. Burada dördüncü enerji seviyesindeki S alt kabuğunda iki e, elektron var. Tek bir orbital olduğu için son olarak üçüncü enerji seviyesindeki D alt kabuğunda altı tane elektron olmalı ki toplam elektron sayısı iki, iki, altı daha on. Burada da iki, altı, on sekiz, iki daha yirmi, altı daha yirmi altı elektrona ulaşmış olalım. Yani atom numarasına, diğer bir deyişle proton sayısına eşit olsun iyonlaşmamış bir demirdeki elektron sayısı. Burada en yüksek enerji seviyesi, şimdi üçüncü en yüksek enerji seviyesine bakmamız lazım. Üçüncü enerji seviyesindeki D alt kabuğu dört S alt kabuğundan daha yüksek bir enerji seviyesi olmasına rağmen enerji seviyeleri üzerinden baktığımız zaman buradaki en yüksek enerji seviyesi dördüncü enerji seviyesi. Dolayısıyla buradaki S alt kabuğunda e, tek bir orbital var ve orada da iki tane elektron bulunduğu için demirin değerlik elektronunu, yani en yüksek enerji seviyesindeki elektron sayısını iki olarak bulmuş oluyoruz bu değerlendirme sonunda. Fakat bu demir gibi geçiş metalleri adını verdiğimiz metallerin D alt kabuğundaki, D alt kabuğundaki bu elektronlar, D alt kabuğundaki orbitallerde yer alan elektronlar bir anlamda sanki bu atomun deposuymuş gibi kullanılıyor ve demir atomu farklı oksitlenme durumları ortaya çıkartabilmek için bu D alt kabuğundaki elektronları bir değerlik elektronu olarak kullanabiliyor. Yani böyle bir bileşik oluşturmak için burada sağ tarafta kal-, kalan şekliyle bir bileşik oluşturmak için üç tane oksijen atomuyla, iyonuyla birleşmek için E, iki tane demir bir araya gelecek şekilde artı üç değerliğe de ulaşması mümkün. Normalde en yüksek enerji seviyesinde iki tane elektron bulunmasına rağmen D alt kabuğundan bir tane elektronu değerlik elektronu gibi kullanarak farklı bir oksitlenme durumu ortaya çıkartabiliyor. Demir gibi bazı geçiş metalleri.